Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftanın dikkat çeken 5 teknoloji haberiyle karşınızdayız. Evet, bildiğiniz üzere adil kullanım kotasındaki ilk ciddi düzenleme 1 Mayıs tarihinde başladı. Gece 2 ile sabah 08 arasında yaptığınız internet kullanımları kotadan düşmeyecek. Peki gece uyuyanlar bu saatleri nasıl değerlendirecek? Bunu merak ediyorsanız hemen rehberimize sizi alabiliriz. Bir süredir Windows 10 işletim sistemi ile pazardaki yerini iyice güçlendiren Microsoft kısa bir süre önce Windows 10S işletim sistemini duyurdu. Bu işletim sisteminin farkını ve özellikleri merak ediyorsanız hemen haberimize geçebiliriz. iOS ile birlikte akıllı telefon pazarında en çok kullanılan işletim sistemi olan Android'in kullanım oranları açıklandı. Google'ın yayınladığı resmi açıklamalara göre en çok kullanılan Android sürümü hangisi merak ediyorsanız hemen size haberimizi alalım. Mobil dünyanın en önemli yapımcılarından biri olan Angry Birds'ün yapımcısı Rovio yeni oyunuyla pazarda tekrar adından söz ettirecek gibi görünüyor. Android ve iOS işletim sistemi için ücretsiz olarak yayınlanan Battle Bay oyunu çıktı. Bu haftanın en dikkat çeken gelişmelerinden bir tanesi ise Turkcell'in mobil internet ağının çökmesi oldu. Turkcell'in bazı baz istasyonlarında ve şebekelerinde yaşanan problemden dolayı telefon görüşmeleri ve internet ağı tamamen durduruldu. Bu haberin detaylarını ve sebeplerini öğrenmek istiyorsanız hemen siz haberimizi alabiliriz. Bu haftanın dikkat çeken 5 teknoloji haberiyle karşınızdaydık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.